Kısmetse Olur Aşkın Gücü son dönemin en ses getiren yapımı oldu şüphesiz. İzleyenleri adeta ekranlara kilitleyen izdivaç programının her yeni bölümü dikkat çekiyor. Bilgehan'ın elendiği haftada yerine yeni damat adayı geldi. Evin son gözdesi Batuhan Boz sosyal medyanın gündemine bomba gibi düştü. Batuhan'ın +18 içerikli mesajlarının ifşa olduğu iddiası sosyal medyayı çalkaladı. Hadi birlikte detaylara bakalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. İlk bölümle birlikte başlayan kavga, kaos, entrika ve sansasyonlar her yeni bölümde katlanmaya devam ediyor. Bir yanda yeni aşkların doğduğu, bir yanda ayrılık rüzgarlarının adeta fırtınaya dönüştüğü izdivaç programı hakkında sürekli yeni bir iddia ortaya atılıyor. Hem yarışmacıların hem de izleyicilerin ilk günden ilgisini çekmeyi başaran Batuhan dikkatleri üstüne çekmeyi başardı. Her fırsatta model olduğunu belirtme çabasında olan Batuhan hakkında ortaya atılan iddialar sosyal medyanın gündemine bomba gibi düştü adeta. Elif ve Tuğçe ile olan muhabbetiyle gözleri üzerine çeken Batuhan'ın kadınlara attığı cinsel içerikli uygunsuz mesajların ortaya çıktığı iddiası ortalığı karıştırdı. Yeni damat adayı Batuhan Boz'un attığı mesajlar sosyal medyada kullanıcıların ağzını bir karış açık bıraktı desek yanlış olmaz. İddialara göre Batuhan'ın +18 mesajları yalnızca bunlarla da sınırlı değilmiş. Anlayacağınız Kısmetse Olur yarışmacısı Batuhan'ın adını uzun süre duyacağız gibi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.